Dolayısıyla beni modere ediyorsunuz. Ben çok mutluyum. Bu arada salonun soğuk olduğunu konuğumuz, Mısırlı konuğumuz da söylüyor ama burada da böyle bir şey var. Soğuk mu sıcak mı anlamadık. Bu iklim krizinin en herhalde önemli...
Mısır'a göre soğuktur.
<laughs> Mısır'a göre soğukturmuş.
Yasemin Mıstıkoğlu.
Beni davet ettiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Ben iklim gazetecisiyim. İklim gazetecisi olarak bir yere davet edilmek gerçekten çok önemli. Ses yankı yapıyor mu bu arada orada? Çünkü ülkemizde iklim gazeteci sayısı çok az. Dünyada çokuz. Umarım Türkiye'de de fazlalaşacağız. Ayrıca bir teşekkür de ben salona yapmak istiyorum. Çünkü kadın sayımız neredeyse yarı yarıya. Gerçekten bu çok güzel bir tablo. Ben hangi toplantıya gitsem erkek sayısı fazla olan grupta konuşuyoruz. Böyle güzel pırıl pırıl kadınlar burada olması benim için çok güzel. Mersinlilere teşekkür ediyorum. Tantuni yedik geldik. Levent Hocam ayran içtiğimi görünce uyursam söylenirim dedi. Gerçekten bir ağırlık var ama o da çok güzeldi. Mersin'in herhalde en önemli, onu tantuni ile biliyoruz değil mi? Başka bir özelliği var mı Mersin'in? Çok var. Ne var? Cezerye var.
Cennet cehennemimiz var. Sadece yemek konuşmayalım.
Ne var? Limon var. Değil mi?
Şalgam var.
Evet. Dolayısıyla Mersin'le ilgili böyle işte sıcaklık 57 dereceye çıkacak diye böyle birdenbire Levent Hocam gibi biz söylemiyoruz. İklim gazetecisi bunu söylemez. Ya da Erdoğan gibi işte sular yok olacak. Yok, öyle söylemez. İklim gazetecisinin görevi bu bilgileri verirken daha çözümsel olarak vermektir. Gerçekten hiçbir gazetecilik dalında ayrıca bir sertifika programı almayız biz. Ben parlamento muhabirliği yaptım çok uzun yıllar. Siyaseti izlemek için ya da adliye muhabirliği olmak için ayrıca bir sertifika programı almamıza gerek yok. Ama iklim gazetecisi olmak için Avrupa Birliği projesiyle beraber Gazeteciler Cemiyeti'nin açtığı kursla aldım ben bu programı ve ilk iklim gazetecilerinden biriyim. Evet, sürdürülebilir olmaya çalışıyoruz. Ben sürdürülebilirlik iletişimini anlatacağım. İklim kriziyle elbette ilişkili. Sürdürülebilirliği hepimiz konuşuyoruz. Her alanda konuşuyoruz. Burada daha çok çiftçi mensupları var herhalde. Başka meslek dallarında da hiç fark etmez. Her meslek dalında artık bir sürdürülebilirlik diyoruz. Sürdürülebilirlik tarım, sürdürülebilir çevre. Geçen bir reklam izliyorum, sürdürülebilir kombi diyor.
Galiba yoğuşmalı kombiden bahsediyordu. Başka bir reklamda sürdürülebilir çay diyordu. Yani biz bu sürdürülebilirliği her yerde kullanıyoruz. Neden kullanıyoruz? Şimdi anlatmaya çalışacağım. Önce iletişimden başlıyorum. İletişim tıpkı doğada olduğu gibi denge ve uyum içinde olmanın bir yoludur diyorum. Ve iklim değişikliği araştırmalarının medyaya yansımasını kısaca vermek istiyorum. Çünkü sürdürülebilirlikle iklim sonuçları birbiriyle etkileşimli, girift bir mesele. O nedenle iklim değişikliği de uzmanlık alanım ve de bu konunun buradaki meselenin asıl ana teması olduğu için medya nasıl yaklaşıyor ona bir bakmak istiyorum. Disiplinler arası yaklaşım çağrısı diyor. Nedir bu? İşte iklim değişikliği birçok disipline kapsıyor, sürdürülebilirlik birçok disipline kapsıyor. Dolayısıyla buralarda %50'ymiş oranı, bunun çoğaltılması gerektiği söyleniyor. Çözüm odaklı ve yerel anlatıların ne kadar az olduğunu görüyoruz. Çünkü bu halkta bir umutsuzluk, bir çaresizlik ortaya koyduğu için bizler haberlerimizi çözüm odaklı ve yerel anlatılara dayandırmamız gerekiyor. Az önce söylediğim gibi Mersin'de sıcaklık rekor kırdı, 57 dereceye ulaştı değil de Mersin şu anda kavruluyor. Kent ısısını nasıl düşürmeliyiz diye benim haberimi yapmam gerekiyor ki sizleri umutsuzluğa sevk etmeyelim. Tehdit türleri hala biz bakın %75 oranında hala iklim krizini kutup ayılarının olduğu yerlerde zannediyoruz. Halbuki iklim krizini az önce hocalarım anlattı. Medya odağı, psikoloji ve davranış %20. Burada nedir? Şöyle anlatayım bunu. Davranış değişikliğini destekleyen psikolojik araştırmalara yeterince yer verilmiyor. Bizim halbuki davranışlarımızı ve alışkanlıklarımızı değiştirmeliyiz. Hangi işi yaparsak yapalım. Doğa bilimleri medya odağında, halbuki %80 bakın sadece iklim krizini doğa bilimleri olarak açıklıyorlar ama biz tüketicilerin, biz vatandaşların da bu konuda çok ciddi katkısı var, bunu biliyoruz. Bunu örnek olarak vermek istiyorum. Çok iyi bir sürdürülebilirlik iletişim örneği ve çok iyi bir sürdürülebilirlik modelidir. Interface bir halı markası. Çok uzun tutmayacağım ama bununla ilgili muhalif.com.tr'de benim yazılarım var. Mektup 1, Mektup 2 diye yazdığım bir yazı. Çok beğendiğim için bu örneği veriyorum. Ray Anderson bir halı firmasının sahibi, 1973 yılında kuruyor. Biliriz bu firmayı, Türkiye'de, Avrupa'da her yerde var.
94 yılında bir mesaj geliyor bu firmaya, diyorlar ki bu mesajda siz çevreci değilsiniz ve biz sizin ürünlerinizi kullanmak istemiyoruz. Adam topluyor yönetim kurulunu, ya neden çevreci değiliz, ne yapıyoruz biz diye sorduğunda bilmiyoruz vallahi biz çevreye hiçbir zarar vermiyoruz diyorlar. Halının ana maddesi petrol. <laughs> Yani doğal olarak zaten kullanılan madde itibariyle bir sıkıntı söz konusu. Ray Anderson bu cevaptan tatmin olmayınca bir takım kuruyor kendisine, bir rüya takımı, eko rüya takımı diyor buna. İçinde bizim uzmanlarımız gibi uzmanlarımız, akademisyenler, biyologlar, alanında tüm uzmanları toplayarak kendisini tahlil ettirdiğinde evet gerçekten petrol bazlı bir ürün ve dünyaya ciddi bir zarar veriyor. Peki ne yapacağız? Nasıl sürdürülebilir olabiliriz? 2020 yılını taahhüt ediyorlar. 2020 yılında yapacağımız tüm işlemlerle sürdürülebilirliğe geçeriz diyorlar ve bu süreçte neler yapıyorlar? Örneğin birkaç tane şey söyleyeceğim. Tüm üretimler, tüm dünyanın her yerinde bu halı firmasında güneş enerjisiyle yapılıyor. Adam güneş enerjisine geçmek istediğinde yönetim kuruluna bunu sunduğunda reddediyorlar. 99 yılda amorti olur diyorlar, reddediyorlar. Fakat bu konuda diretiyor ve o kararı verdikten sonra şu burada gördüğümüz mesajı yayınlıyor Ray Anderson. Yeni model arayışlarına giriyorlar. Hepimiz biliriz. Interface firması şöyle bir halı flex firması. Böyle küçük küçük parça halılar vardır. Daha sonra çıktı. İşte bu firmanın yarattığı bir şeydir bu. Bu halıda herhangi bir problem olduğunda bütün halıyı değiştirmemek için o parçayı değiştiren bir sistemdir. Onu da doğadan esinlenmişlerdir. Son bir şey bu firmayla ilgili iplik olarak da daha önce petrol bazlı iplik kullanıyorlardı. Ama yaptıkları çalışmalarla deniz altındaki o hayalet ağlar dediğimiz biliriz, balıkçılardan kalan ağları toplayarak halılarını üretmeye başlıyorlar. Neticede 2020 yılına gelindiğinde bu firma karbon nötrün ötesinde karbon negatif bir firma oluyor. Yani onun da ötesine geçiyor. Ürettiği karbondan daha fazla tolere eden bir firma oluyor. Neden anlatıyorum bunu? Gerçekten hani hep sürdürülebiliriz diyor ya firmalar. Bazılarını greenwashing olduğunu biliyoruz ama istersek sürdürülebilir olabiliyoruz. Sürdürülebilirlik iletişimi için de çok iyi bir model. Çünkü önce bu firma kendi çalışanlarını ikna etti. Bu çok önemli. Bizler ne iş yapıyorsak yapalım. Çiftçiysek Yanımızda çalışanları, işte esnafsak yanımızda çalışanları, büyük kurumsak, büyük firmaysak, ticaret odasıysak, kendi kurumumuzdaki insanları önce bu konuda sürdürülebilirliğin ne olduğunu anlatmalıyız ki aşağıdaki şoför arkadaş yukarıda yönetim kurulu üyesini imza atarken, sürdürülebilirlik raporlarını imza atarken aşağıda eğer onu çalışır vaziyetteki arabayla bekliyorsa bu sürdürülebilirlik raporlarının hiçbir anlamı olmuyor. Çünkü sen kurumdaki insanı önce eğitmelisin. İşte Ray Anderson'ın yaptığı bu tedarikçileri paylaşmak.